Su çiçeği, nezle ya da grip geçirdiyseniz hücreleriniz virüslerle savaşıp kazandığı içindir. Hepimiz virüslerle her gün haşır neşiriz yani. Peki virüs nedir? Virüs bir protein kabuğunun içindeki genetik materyallerden oluşur. Yani RNA ya da DNA topluluğudur. Üremezler, enerji üretemezler, beslenemezler. Herhangi bir metabolik faaliyetleri yoktur. Bu yüzden virüsler canlı da değildirler. Ama bir canlı buldukları anda faaliyete başlarlar. Bu yüzden ne canlı ne de cansız kabul ediliyorlar. Aslında hala tartışmalar sürüyor. Milyonlarca virüs türü olduğu düşünülmesine rağmen yalnızca 5000 civarı virüs türü detaylı olarak tanımlanmıştır. Virüsler doğada bakterilerden çok daha yaygın olarak bulunurlar ki bakteriler gezegende açık ara farkla en çok sayıda bulunan canlı grubudur. 1 metrekarelik bir alanda 100 milyonlarca virüs ve 10 milyonlarca bakteri bulunabilmektedir. Virüsler milyonlarca, belki milyarlarca yıldır var aslında. İnsanların evrimleşme sürecini bile şekillendirmişler. Her yerde bulunurlar. Mesela bir çay kaşığı deniz suyu aldıysanız içinde milyonlarca virüs bulabilirsiniz. Düşünün, sadece küçücük bir çay kaşığı. Yaşayan canlılar gibi gen taşırlar ve gelişirler. Ancak kendi başlarına çoğalamazlar ve kendilerini kopyalamak için canlı hücreleri enfekte etmeli ve hücresel makineleri ribozomlar gibi ele geçirmelidirler. Virüsler küçük olmasına rağmen şiddetlidirler. Sadece grip virüsünün son 100 yılda 10 milyonlarca insanı öldürdüğü biliniyor ve şimdiki salgın. Soğuk algınlığı, grip, su çiçeği, uçuk ve hepatit B ve C en yaygın viral enfeksiyonlardandır. Büyüklükleri 10-400 nanometredir. Ortalama bir bakteri virüsten 100 kat, ortalama bir hücre ise virüsten 1000 kat daha büyüktür. Virüsler evrimleşme ve mutasyon geçirme yeteneğine sahiptirler. İşte tehlike burada başlar. Evrim ve mutasyonda. Siz bir tedavi yöntemi belirlediğinizde bir virüse karşı o bir dahakine evrim geçirmiş ise o tedavi ona cevap vermeyebilir. Peki nasıl oluyor da ne canlı ne cansız olduğu, hatta elektron mikroskopları olmadan gözlemleyemeyen virüsler bizi hasta ediyor? Her yerde bulunan bu virüslerle bir temas kurmadığımız sürece hiçbir haltı yemeyeceklerini anladık değil mi? Yani bir canlı hücre bulana kadar hiçbir şeyler aslında. Bu virüsleri bir programa benzetebiliriz. Bir programda bulunan temel öğe kodlardan oluşan, algoritmalardan oluşan bir yapı biliyorsunuz. Bu program hiç kimse tarafından çalıştırılmayana kadar öylece durağandır. Ta ki bu virüsleri aktive edene kadar. Aktive olabilmesi, harekete geçebilmesi için canlı bir hücreye ihtiyaç duyar demiştik. Her canlı hücrelerden oluşur. Tek hücreli bakterilerden bitkilere ve insana kadar. Hem de tam da virüslerin aradığı şeyden bizlerde yaklaşık olarak 37 trilyon kadar var. 37 trilyon kadar virüsün canlanacağı aracımız var yani.
İnsanlarda bulunan hücreler, hücrelerimizi koruyan hücre zarı ile çevrelenir. Yarı geçirgendir. Yarı geçirgen olduğu için işine yarayanları geçirir, içeri girmesini istemediklerini geçirmez. Hücre zarlarının üzerinde çok küçük çıkıntılar bulunur. Reseptörler. Bu çıkıntılar diğer hücrelere bağlanmayı ve hücre için gerekli besinleri tutmaya yarar. Hücrelerin içinde yaşamsal faaliyetlerimizi sağlayan organeller bulunur. Hepiniz biliyorsunuz, bunlara tek tek girmeyelim. Virüse odaklanalım. Otobüste bir kişi hastalık yapıcı virüslere sahipse ve öksürme ya da hapşurma yoluyla bunu size yolladıysa ve siz onu nefes yoluyla aldıysanız bu solunum yollarınızdan geçerek içinize girdiyse İlk yaptığı şey bir hücrenin üzerine yerleşmektir. Hücre zarlarını kandırarak kendilerini dost olarak gösterirler. Çok iyi yalancıdırlar yani. Ve hücre kandırıldığı için kalıtsal materyali olan nükleik asiti hücre içine bırakırlar. Virüsün nükleik asiti ve proteinleri konakçı hücrenin sentez süreçlerini kullanarak çoğaltılır. Hücre bütün işini gücünü bırakarak yalnızca virüsü kopyalamak için çalışacaktır artık. Sentezlenen virüs proteinleri ve nükleik asitleri yeni virüsler oluştururlar. Kendilerini kopyalamak için hücresel makineleri devralan birer Truva atları gibidir. Bir virüs hücreye bulaştığında hücreye basit bir mesaj gönderir. Daha fazla virüs üret. Daha fazla, daha fazla, daha fazla. Artık bir hücre o kadar fazla virüs üretmiştir ki şişer, şişer, şişer ve patlar. Bu hücrelerin patlaması işte hastalanmamıza yol açacaktır. Hücreden etrafa saçılan virüsler yeni hücrelerine doğru yola koyulur. Tekrar, tekrar ve tekrar aynı hücreleri kandırma ve yeni kendilerini oluşturma. Ama vücudumuz buna kayıtsız kalmayacaktır. Yani virüs orada at koşturuyor da bizim vücudumuzda elleri elma mı topluyor? Hücre içine ilk alınan virüslerle beraber kısa bir sürede hatasının farkına varır hücrelerimiz. Ve hastalık uyarısı yaparak yakınındaki hücreleri uyarır. Tehlike var. Alarm, alarm, alarm. Diğer hücreler bu mesajı aldığı gibi virüs yok edici proteinler olan antikorları yapmaya, hazırlamaya başlarlar. Peki bu süreç nasıl işliyor? Hücrelerin çekirdeklerinde DNA'larımız bulunur. Bu kodlar hücre işlevlerinin algoritması gibi düşünülebilir. Artık hücrelerimiz gelen virüse yani programa karşı hackerlar gibi en iyi antikoru üretene kadar virüsün kodunu, şifresini çözmeye başlar. Virüsün kodu çözümlenir ve onun koduna göre antikorlar üretilmesi talimatları verilir. Virüsün kodları çözümlendiği anda mesajcı RNA ile ribozomlara ulaştırılır. Ribozomlarda antikor üretmeye başlar ve savaş başlamıştır. İlk başta virüsler kazanıyor gibi olsa da zamanla hücrelerimiz onlara karşı en iyi savaş taktiklerini öğrenecektir. Bütün vücudumuzda bulunan yaklaşık 37 trilyon hücre ortak çalışarak bizim için virüsle savaşırlar. Kolektif bilinç. Virüs antibiyotikle tedavi edilemez. Antiviral ilaçlar ise sadece virüsün çoğalmasını engellemeye ve hastalık belirtilerini azaltmaya yöneliktir. Gerisi bağışıklık sistemimizin gücüne kalır.
Bütün virüsler aslında bize zarar vermezler. Hem her virüs her hücreyi etkileyemez. Mesela bir kuduz virüsü sadece beyin hücrelerine, uçuk virüsü sadece ağız civarındaki epitel doku hücrelerine, bir bakteriyofaj sadece belirli bakteri türlerine, AIDS virüsü sadece kandaki akyuvar hücrelerine tutunur. Onlar hayatın vazgeçilmez bir parçasıdırlar. Onlarla yaşamak istiyorsak doğayı, hayvanları ve vahşi yaşamı rahat bırakmalı, onların alanlarını yok etmemeli, hijyene dikkat etmeli ve daha duyarlı olmak zorundayız. Hepinize sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın. Kırmızı rujum değmesin diye yaptık bunları. Gözlerim yaşardı. Sonra Ümit bu maskeyi dışarı çıkarken <laughs> kullanacak. O kadar da şeyiz yani. <laughs> Titiz ve şeyiz. Ne yapalım yani, bir maskeyi 100 lira yaparlarsa biz de bir maskeyle <laughs> iş hayatımızı devam ettirmeye çalışırız.